Baş, başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben slime oynuyorum. Ben çekeyim bence.
Ama şu an çekiyorsun zaten.
Ben çekiyorum.
Şu an çekiyor, tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben slime videosu çekiyorum. Ama bugün günlerden
Cumartesi.
cumartesi. O yüzden akşam yılbaşı oldu. O yüzden siz çekemedim sizi kaç gündür. Bugün çektim ama gündür çekemedim. Çünkü hastaydım arkadaşlar. Stop kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hem bugün çok hastaydım.
Evet, şimdi oynayabilirsin. Göster arkadaşlarına slime'ı. Hangi renk slime'ı var?
Bakın şimdi.
Göster ekran.
Ee, iki tane mor
Kameraya da göster. Evet.
ve bak bu onun moru.
Evet.
İç arkadaşlar
Pembeyi gösterdin mi arkadaşlarına?
böyle bir pembemiş var poz.
Tamam.
Böyle bir iki tane morumuz var.
Hadi bakayım oyna.
Şimdi bakın arkadaşlar, paraşütü şöyle devamlı. Arkadaşlar siz de öğrenin böyle slime ellemeyi. Çok güzel paraşüt yapabiliyor slime'lar. Bakın. Bakın.
<laughs> Tekrar yap. Ama çok güzel oldu gerçekten.
Bakın şimdi.
Tekrar yapabilirsin.
Arkadaşlar hem benim bir tane yalamaz kardeşim var. O hiç bana rahatlık vermiyor.
O yüzden mi video atamıyorsun?
Evet.
Hmm, tamam.
Bakın arkadaşlar şimdi. Şöyle bir videomuz var.
Oo, mükemmel yaptın.
Arkadaşlar bakın. Tam benim boyum.
Hmm. Hangi renk masal su bu?
Mor.
Arkadaşlarına da öğret. Bu mu?
Mor arkadaşlar bu.
Hmm. Bu hangi renk masal su?
Dur.
Tamam, o seni görüyor.
Şöyle.
Bak o seni görüyor, sen yakına çekmene gerek yok. Hadi bakalım.
Bak, bakın arkadaşlar böyle bir tane toz morumuz var böyle. Paraşüt.
Ondan da paraşüt yap.
Güzel.
Oo.
Bakın arkadaşlar. Hem baba arkadaşlarımın kolunu göster.
Yok kızım.
Göster. Niye? Niye?
Ama ne yapsın abi arkadaşlar benim kolumu?
Arkadaşlar bakın hem babamın kolu yara oldu. O yüzden hiç gezmeye gidemiyoruz arkadaşlar. Babamla.
Göster arkadaş.
Bazen gidebiliyoruz ama.
Oo.
Böyle de paraşüt alınıyor. Şimdi pembe paraşüt gördüğünüz gibi burada kaplar var.
Ne şimdi bu videonun konusu slime ile paraşüt yapma mı? Tekrar bir yap. Tekrar bir göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar yani ben kaç gün hastaydım. O yüzden sizi çekemedim.
Tamam.
Hastayken de mutlu duramadım. Çok iğneye gittik. Serumlara gittik. O yüzden gelin bakalım.
<laughs>
Geldiniz mi?
Ah, bunu.
Geldiniz mi arkadaşlar?
Burada kalıyor bakalım. Tamam arkadaşlar değil mi sürekli? Oynasan o seni çeksin.
Arkadaşlar şöyle bir paraşütümüz var.
Hmm. Hmm, çok güzel bir video oldu arkadaşlarına. Videoyu beğenme, beğenmelerini söylersin, rica edersin. Videoyu beğenirseniz sevinirim de.
Arkadaşlar Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın ve like atın bu videoya.
Görüşürüz de.
Hala arkadaşlar benim yaramaz kardeşim var. Adını da artık Bulut koymaya başlıyorum.
Ne koymaya başlıyorsun?
Bulut.
Niye?
Çünkü çok yaramaz arkadaşlar. O benim erkek arkadaşım. Yani böyle bir erkek kardeşim işte.
Erkek kardeşin.
Bana bakın şöyle. Bakın arkadaşlar bir tane kardeşim var benim.
Hmm. <laughs>
Bakayım. Bakayım baba. Bu ne? Midem bulandı.
Tamam. Görüşürüz de arkadaşlarına.
Arkadaşlar şuraya gelin.
Bak sen bunu.
Sizin de mideniz bulanıyor mu?
Yemek kokusundan da.
Yemek kokusundan.
Hayır yeme.
Arkadaşlar bakın şunun ağzına gerçekten. Çok kokuyor arkadaşlar.
Al. Bak düşüre.
Hı.
Görüyor musunuz bir?
Ne yedin sen?
Düşüre bak.
Oo.
İnanır mısınız?
Dinozor düşüre oldu.
Dinozor dişleri mi oldu? <laughs>
Dinozor.
Düşüre benim düşüre.
Çin'e ne diyor biliyor musun arkadaşlar? Dinozor. Dinozor. Ama ben demiyorum. Diyorsunuz ya. Hayır demiyorum ben.
Bunu bunu.
Öyle.
Oo, ablam video çekiyormuş.
Bakın böyle bir tane yıldızımız var bizim.
Baba tarafı nerede? Baba tarafı bak burada.
Evet, ablam video çekiyormuş.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar.